Bilirdin ya. Ve işte karşılaşmaya çıkıyor iki takım da. Yetimli Pınar'la Akören. Hakem triyosunu sayıyorum size. Bu karşılaşmanın orta hakemi Gıyasettin Taşkın. Onur Sislioğlu, Burak. Şimdi Bekir Şahin'le karşılaşmaya başlıyor Akören Spor ve karşılaşmanın ilk düdüğü çaldı. Berke İzci arka tarafa Sezgin Yelmer'den önce 6 numaralı oyuncusu Yetimli Pınar Spor'da Mertcan. Arda orta, arka direk. Atılgan uzaklaştırmak istedi. Seker mi? Orada Ahmet Atmaca bir vuruş, Bedirhan İzel. Mükemmel kurtardı Bedirhan İzel. Şimdi de Ahmet Durmuşoğlu'na kazandırdı adaşına. Ahmet Durmuşoğlu bir çalım. Ahmet uzaktan yerden vurdu, kaleci İlyas Şahinkaya. Kaleci İlyas. Devam dedi hakem. Ahmet Can Atmaca bıraktı topu. Ahmet Durmuşoğlu çevirdi. Mikail Karageçili arka tarafa Ahmet Durmuşoğlu. Ahmet Durmuşoğlu ve gol! Ahmet! Şimdi orta geldi. Orada Hikmet. Sezgin Yelmer. Dönen topta İlyas Şahinkaya elinde kaçırdı. İki oyuncu da yerde kaldı. Şimdi Arda Topaloğlu. Hızlandı maç. Arda Topaloğlu pası. Kürşat gidiyor. Bedirhan İzel. Kaleci Bedirhan İzel'de kaldı. Berke.
Arkadaşlar, okunan plakanın araçları, araç sahipleri lütfen aracın başına geçin, ambulans gelecek. Lütfen arkadaşlar.
Berke İzci. Berke. Berke İzci. Berke geldi. Orta. Sedat Kılıçdaş'ta. Zeyni de kaldı top. Zeyni. Arka tarafa Sezgin Yelmer ve gol! Sezgin Yelmer. Ertan Solaklıoğlu taç atışını kullandı. Ahmet Durmuşoğlu çevirdi. Mikail Karageçili'ye gelmedi. Şimdi sol tarafa. Osman sıyrılmaya çalıştı ama Hasan Kuş var orada. Uzaklaştırdı Sezgin Yelmer. İndirdi topu şimdi Feyzullah Kılıçman'a. Feyzullah Kılıçman. Feyzullah. Feyzullah. Feyzullah Kılıçman. Feyzullah bir şut ve gol! Feyzullah Kılıçman! 2-1 oldu. Hasan. Hasan Kuş kazandırdı topu Kürşat'a. Kürşat'tan sağ tarafa Feyzullah Kılıçman'a. Feyzullah birebir de yakaladı. Feyzullah dışarı çıkardı. Arda Topaloğlu vuramadı. Sola çevirdi. Bir şut Sezgin Yelmer ve gol 3-1. Gol Sezgin Yelmer. Bu iş burada biter dedi Akören Spor adına.
Kalede İlyas Şahinkaya. Topun başında Ahmet Durmuşoğlu. İlyas kalede. İlyas kalede. Ahmet Durmuşoğlu topun başında, işaret geldi. Ahmet Durmuşoğlu geliyor. Ahmet Durmuşoğlu geldi. Vurdu ve gol. 3-2. Dakikalar 61'i gösteriyor. Feyzullah Kılıçman, Feyzullah Kılıçman, Feyzullah Kılıçman. Karşılaşmayı bitiren gol. 4-2. Feyzullah Kılıçman. Ve karşılaşmanın son düdüğü çalıyor. Akören Spor çeyrek finalde.